Suntayı da vereyim mi burada bir su?
Lan oğlum atma diyorum, atıyorsun bak.
O diyor ki bunu ıslak olan bunlar.
Ha.
Kuru olan.
Suntayı da vereyim mi?
Yok en suntayı iş yapmadı.
Ha.
Kimseye gerek yok.
Tamam, ateşi tutuşturdun.
Ha, ateş aldı.
Sıkıntı yok.
Sağ değil mi enişteciğim? Ha, Allah.
Yok.
Yok, rahat ol. Ben şov yapıyorum öyle, sen bilmiyorsun.
Ne oldu?
Oho.
Anasını avradını eşek kovalar, görüyor musun?
Vay, yandı. Oldu.
Usta bu işi biliyor.
Bence de.
Mahmut Süleyman'la mı gitti? Ha şuradaymış.
Bak görüyor musun? Bu iş böyle olur.
Evet, bayağı alevlendirdin.
Amerika'da Kızılderili arkadaşlarımla beraber kaldığımda kamp ateşi nasıl yakılır onlardan öğrenmiştim Kızılderililerden kanka.
Yalancının.
Yalancı yalancı işte, idare et. Ne oluyor? Ne oluyor? Enişte etrafını duvarla mı çevireceğiz?
Hı.
Bence onu da at istersen kurur bak ondan, ben sana söyleyeyim. Ama elini yakma.
Çalışacağım.
Evet, sizin yardımcı da geliyor.
Baba düşebilir.
Evet, at üstüne oğlum, at üstüne, at üstüne, at, at. Aferin. <laughs> Tamam işte. Yakayım enişte ama pardon işte seni boğdum enişte çok özür dilerim.
Resmen dumandan görünmez oldunuz.
Dur, dur abi. Dur Murat, dur.
Buyurun. Ama kömür atmadık galiba içine işte.
İşte onun için ayar çekiyorum ya şu an.
Tamam, sallamayayım mı?
Sallama. Kömüre ayarı.
Hadi Allah ya dumana bak.
Biraz salla, bir alevlensin.
Kaç Mahmut onu.
Ay arkadaş.
Baba bir dursana, ateş olacak.
Mahmut dur.
Dur baba bekle. Ben ateş olacağım.
Odun mu arıyorsun?
Mahmut dur.
Bu da sınav stresinde.
Ay bakalım.
Murat dur.
Peki abi sen elin yanmıyor mu?
Sallayayım mı? Şöyle bakalım kanka ya. Hayır.
Ay.
Vallahi bazıları abi hadi konuda ben vallahi.
Yardım edeyim mi? Lan.
Hay yavrum benim.
Çık Mahmut çık, bunlar bizi yakacaklar.
Kömürü ne zaman atacağız kanka?
Ben bu şey yerden. Baba. Aa, kocaman oldu. Hemen alak ateşi.
Bu mudur budur yani.
Yok.
Kimin oğlu mu? Fener ya. Ne diyor? Çekiyor musun abi?
Bak baba.